Evet arkadaşlar merhaba. Yepyeni bir videomuza daha hoş geldiniz. Bu videomuzda bana katıldığım bir çekilişten çıkan e, Lego Technic serisinin kırk iki sıfır doksan iki kodlu bir setini yapacağız. Bana da çok sürpriz oldu ve bu set çıktığından dolayı çok sevindim. Bu set e, helikopter olabiliyor ve aynı zamanda iki in bir bir set olduğundan dolayı uzay mekiği de olabiliyor. Tabii helikopter de olabiliyor. Biz bu videoda helikopter olanını yapacağız. Haydi gelin videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi kutu açılımımızı yapacağız. Şu kenarda gördüğümüz taraflardan açıyoruz. Ben açıyorum. Evet, biraz yırtıldı. Önemli değil. Allah. Ha, evet, açtım. Açıyorum. Evet, şimdi kutumuzu dökelim. Ve her zaman bildiğimiz gibi bir tane yapım kılavuzu çıktı. Ve dört tane de poşetimiz çıktı. Bu poşetlerin ikisi küçük, biri orta boy, biri de büyük poşet. Şimdi yapımıza geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi yapımızı tamamladık. Bu helikopteri birazcık uzun sürede yaptım çünkü hem benim ilk Lego Teknik setimde, Teknik'te biliyorsunuz küçük parçalar var. Hem de e, video çekerken birazcık uzun oluyor. Neyse şimdi onları geçelim. Özelliklerine geçelim. E, şunu da söylemek isterim. Eğer ki bütçeniz, bütçeniz bu sete yetiyorsa alabileceğiniz en iyi setlerden biri. Teknik olarak söylüyorum. Şimdi özelliklerine geçelim. En büyük özelliği olan sedye, zaten adı üstünde kurtarma helikopteri. Sedye sayesinde, yani yandaki çark sayesinde sedyeyi indirebiliyoruz ve aşağıdaki ne bileyim insanları kurtarabiliyoruz diyeyim. Bu en büyük özelliğiydi ve ikinci özelliği de benim en çok beğendiğim özelliği yani. Bunu çok beğendim. İkinci özelliği ise aşağıda bir tane çark sistemi var ve onu da çevirdiğimiz zaman üstteki ve arkadaki pervane aynı anda dönebiliyor. Aynı anda dönmesi gerçekten de çok hoş. Ben çok beğendim yani bu aynı anda dönme özelliğini. Ve aynı zamanda teknik seti olarak çok fazla adam, yani insan alabiliyor Lego adamı. Bunu da çok beğendim. Kapıları ve arkası zaten açılabiliyor gösterdiğim gibi. Evet arkadaşlar, şimdi tanıtımımızı tamamladık. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Yani genel olarak benim çok beğendiğim bir set oldu. Tanıtması da zevkliydi, yapması da zevkli oldu. Eğer ki videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.